Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi ben e, e, bu saksılarımın birazcık e, desteklenmesine ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için ve uzun zamandır da elimde solucan gübresi yoktu. Çoğu saksımda solucan gübresi yok. Şimdi elime solucan gübresi geldi ve saksılarıma ilaveler yapıyordum. Bu saksımda da solucan gübresi yoktu. Biliyorsunuz kompost malzeme var ama solucan gübresi de yoktu. Şöyle e, birkaç yerine koydum. Sonradan aklım başıma geldi. Bunu bir videoda beraber yapalım istedim. Ve e, ilaçlama yapacağım arkadaşlar saksılarıma. Bunu da sizinle göstereyim istedim. Aslında ben toprağımı hazırlarken içine koyuyorum e, solucan gübresini ama şimdi elimde olmadığı için sonradan ilave ediyorum. Bu şekilde de olur. Hatta e, şöyle mantık yürütürsek e, toprağın içine karıştırdığımız solucan gübresi saksının altına denk gelebilir ve su oradan akıp gidebilir. Bu yöntem e, sanki daha çok işe yarayacak gibi hissediyorum. Şöyle ara ara koyuyorum. Şöyle minik minik karıştırıyorum. Çok zor oluyor bu çünkü içlerinde yapraklarım var. Suyu döktüğüm zaman arkadaşlar zaten onun vitamini saksının içine girecektir. Şöyle. Bu saksıma koydum zaten yeterli kadar. Anlarsınız zaten solucan gübresi olan yerler birazcık daha koyu oluyor. Şöyle şu saksıma da koyayım. Bu birazcık dikkat isteyen <laughs> bir durum arkadaşlar. Şimdi bir elimde kamera olduğu için çok muntazam yapamayacağım. Ama videoyu kapattıktan sonra ben hepsine böyle minik minik uğraşacağım. Şöyle size göstermenin adına su bunu zaten her yere dağıtacaktır. Yani o şekilde düşünmek istiyorum ya da <laughs> ezan dokunuyor. Benim asıl göstermek istediğim size nasıl ilaçlama yaptığım arkadaşlar. Onun için de bu balkonumu daha yeni ilaçlamıştım. O yüzden bu balkonu yapmayacağım. Diğer balkonumu ilaçlayacağım.
İlacımın markasını söylememe gerek yok. Çünkü her bölgede her ziraat, ziraatçının sattığı marka farklı oluyor. O yüzden hepsi olur arkadaşlar. Hepsi olur. İçlerinde de nasıl hazırlayacağınız yazıyor. Benimkisi e, bir litre suya bir çay kaşığı hazırlamasıydı. Ben onu hazırladım. Böyle arkadaşlar, mantığı anlamışsınızdır. Saksımıza e, solucan gübresini koyuyorum ve hafif hafif şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Aslında bunu üstüne koyup bıraksanız da olur. Çünkü suyu koyduktan sonra onun vitamini saksının içine nüfus edecektir. Şimdi videoyu durdurayım. Arka balkona geçeyim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, ben arka balkona geçtim. Şimdi sizinle birkaç saksımızı ilaçlayalım. Şöyle göstermiştim daha önce ama şöyle bir pompam var benim. Pompamla şöyle her yerine, saksılarıma, raflarıma, her yerine nüfus edecek şekilde birazcık işte <laughs> etraf kirletebiliyor, lekeler bırakabiliyor ama başka türlüsü de etkili olduğunu düşünmüyorum. Şöyle arkadaşlar, hunharca saksılar, raflar, bunu yapmamız gerekli. Çünkü e, unlu bitler çok minik olabiliyorlar, yavruları, lavraları gözümüzden kaçabiliyor. Oh, çakmak varmış. Onu alalım. Şöyle. Çok konuşmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü etkilenmek istemiyorum zaten. Daha rahatsızlığı atlatmış değilim.
Şöyle arkadaşlar, şimdi bu camların sebeplerini hep beraber göreceğiz. Camlarımın neden bu şekilde <laughs> olduğu bu. Evet. Bakın. Böyle her yere yediriyorum. Çiçeklerimin, kızlarımın temas ettiği, onlara bir zararlıların geleceği herhangi bir yer neresi olursa. Dolap, saksı, raf. Böyle arkadaşlar. Şifa olsun kızlarımıza. Unlu bitler e, kışın çok karşımıza çıkmıyor arkadaşlar. Eğer e, açık bir alanda bakıyorsak böyle. Kışın çok rastlamıyoruz ama yazın inanın bu ilaçlamayı yapmazsak, ben çünkü yaşadım. Çok zor mücadelesi. Ee, yeni yeni bu işle uğraşıyorum. İlaçlamanın da nasıl yapılması gerektiğini bilmiyorum. Bir yeni aldığım bitkiden sanırım bit gelmiş ve vahim bir durumdaydı. Yani her yeri sarmış vaziyetteydi. Ben o sene o bitlerden arınasıya kadar arkadaşlar e, inanın çok uğraştım. Hatta kızlarımın canına okudum. Sirkeli su, kolonya, ilaç, bildiğiniz çitiledim yani kızları. Ama iki gün sonra bakıyorum tekrar çıkmışlar. İki gün sonra bakıyorum tekrar çıkmışlar. Ağlaya ağlaya bitkilerimi temizledim ama bunun da kalıcı olmasını istiyorsak bu ilaçlamayı düzenli yapmamız gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Şu alttakilere de şöyle sanırım her yeri ilaçladık. Şimdi ben bugün içerisinde bir balkona çıkmamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu ilaçlamayı da açık alandaki bitkilerimize yapıyoruz. Kesinlikle ev ortamında kapalı bir yerde bulunan bitkilerimize bu işlemi yapmayalım arkadaşlar. Çünkü e, ne kadar da Zararsız denilse de zehir. Yani keşke böyle bir şeyler yaşamasak da bunlara hiç gerek kalmasa ama her şey emek sonucu oluyor arkadaşlar. Öyle tesadüf değil. Emek veriyoruz. Güzelliklerini öyle görebiliyoruz. Emeksiz yemek olmuyor. Şöyle. Evet. iki litre şöyle topraklarına da gelsin. Ee, bir saniye. Evet. iki litre bu pompamdaki su. iki litreye iki kaşık koydum arkadaşlar. Ve bu balkondaki tüm bitkilere yetti. Şöyle tekrar tekrar geçeyim üstünden. Böyle arkadaşlar. Şey de yapılabilir. Ee, topraktaki lavralarına karşı, yavrularına karşı ben onu da yapıyorum çünkü. Toprağın içindekileri göremediğimiz için sulama sularına da koyuyorum arkadaşlar ben. Ee, aynı şekilde hazırlıyorum. Sulama sularına koyuyorum. Suladığım zaman toprağına da nüfus ediyor. Öyle. Şimdi e, bu saksılarımın içindeki birçok yaprak ölecek. Muhtemelen ölecek yani. Ama kalanlarla devam edeceğiz. Hiç zararı yok deniliyor ama oluyor. Oluyor. Şimdi keşke hiç gerek kalmasa. Çünkü şey durumu da oluyor. Açık balkon, sinek, karınca, işte ne bileyim arı, her şey girebiliyor. Pardon arkadaşlar, oğlum girdi balkona. İlaçlama da yaptım ya, birden panik oldum, hemen kapattım. Ee, şimdi dışarıdan benim balkonum bu şekilde. Ben sera naylonuyla korumaya aldım. Şimdi şuradaki açıklıktan arılar, işte sinekler, böcekler gelebiliyor. Ve çıkış yolunu bulamazsa maalesef bu ilaç kokusundan ötürü ölüyor. O yüzden ekstra bir dikkat ediyorum ben. Yani çıkamayan bir böcek, haşere gördüğüm zaman e, kendim çıkarmaya çalışıyorum.
Böyle geçen senelerde e, uğur böceği gelmiş bitkilerime ve ilaçlamayı yeni yapmıştım ve uğur böceği <laughs> ölmüş arkadaşlar. Belki abartı bulacaksınız ama inanın böyle üç gün falan etkisinden kurtulamadım. <laughs> Öyle. O da bir can taşıyor. Belki onun da bir ailesi var. Yani bu kadar hassas olmak istemezdim ama maalesef ki onları da düşünmek zorundayız. Bu dünya sadece insanların var olması için yok yani. Hayvanlar da olacak, bitkiler de olacak. Böyle şu kızımı da şurada dikim yapmak için buraya atmıştım. Bu garibim oradan oraya, oradan oraya sürüldü. Şöyle alayım. Şöyle. O da her şeye rağmen o kadar güzel ki. O kadar güzel yani. Böyle bakalım. Yarın tekrar bir kontrol ederiz. İlaçlamadan sonra ne durumdalar? Ölenlerimiz, kalanlarımız var mı? İnşallah olmaz ama şu mesela ne kökü var ne bebeği var. O perlit. <laughs> Ne kökü var ne bebeği var. İlacı da yedi. Muhtemelen o yaprak ölecek. Yani şuradaki yapraklarım da mesela o şekilde. İnşallah şuna bir şey olmaz. Nerede? Öyle. Kırık yaprak bebek vermişti. Şöyle bir gezdireyim arkadaşlar. Saksılarımdan birkaç söküm yaptım. Kargolarım var. Bir iki tane. O yüzden çok da pasaklılar bugünlerde. Şuna bakın. Toprağa gömülmüş. Böyle arkadaşlar. Havada inanılmaz bir durum var. Böyle sıcak gibi, kasvetli ama gerçekten de sıcak yani. E, dün ben doğalgazı acaba kapatsam mı diye düşündüm. Çünkü iki hareket ediyoruz evin içinde ve terliyorum. Ne oluyoruz dedim yani, Aralık geldi. <laughs> Şurada birkaç ay sonra normal şartlarda kışın bitmesi gerekiyor. Ama daha kış gelemedi. Şimdi ben doksan beş senesinde dört yoldan Karabük'e taşındım. Ve e, Bulunduğum memlekette hiç kar yağmıyordu arkadaşlar. Kar hiç görmedim yani. Bir dokuz yaşında Ankara'ya gelmiştim babamın cenazesinde. Ee, o zaman karı, ilk karı o zaman görmüştüm dokuz yaşında ama böyle hayal meyal hatırlıyorum. on iki yaşında da e, dört yoldan Karabük'e taşındık. O sene on Kasım'da e, Atatürk'ü anma töreninde diz boyu kar vardı arkadaşlar. Hiç unutmuyorum, doksan beş senesinde diz boyu kar vardı. Yani çocuktuk, o yüzden dizlerimize geliyordu kar diyeceğim ama <laughs> ben ortaokulda da bir buçuk metreydim arkadaşlar. Hala bir buçuk metreyim. Öyle. Mevsimlerimiz de değişiyor. Doğamız değişiyor, insanlar değişiyor. Her şey değişiyor. Hiçbir şey olduğu gibi kalmadı maalesef. Öyle. Durumlar böyle. Şu kısma çok fazla ilaç gelmemiş sanırım. Tekrar bir hazırlayıp birkaç saat sonra bir kez daha geçmek istiyorum üzerlerinden. Böyle. Şu tüylülerde de yaptığımız ilaçlama tüylülerde kalıyor. Ee, krasula türleri özellikle. Şimdi bu balkonumda o krasula türüm yok. Böyle pas lekesi gibi bırakıyor arkadaşlar. Sanki paslanmış ya da mantar olmuş havası veriyor. Bu şekilde bugünkü videomuzu da sizinle paylaşalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.